Peki bu kız sana yalan söylemedi mi?
Ya Allah aşkına abla. Yalanı Fatmanur mu söyledi? Ailesi söyledi. Şimdi ailesinin yaptığı kötülükleri ona mı mal edeceğiz? Kim bilir duysa ne kadar üzülürdü.
Gitti başkasıyla evlendi oğlum. Başkasının karısı o. Sen demedin mi?
Abla, o benim yanımda durmak istiyorsa ben ona sırtımı dönemem. Tamam mı?
Ay, aklım almıyor.
Bu akıllı olacak iş değil zaten. Kalple olacak iş, gönülle olacak iş. Benim kalbim bana doğruyu yaptığımı söylüyor. Aklımda...
Akıl mı kaldı ki? Heh? Aşk başa gelince akıl baştan gidermiş. Bak bu kız bir daha üzerse seni elimden çekeceği var.
Tamam.
Umarım o kişi ben değilimdir.
Olur mu öyle şey Türkan Hanım kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Prenses. Bak sana ne aldım. <laughs> Taburcu olma hediyesi. <laughs> O kuzu. Hadi açalım mı? Bak bakalım. Beğendin mi?
Babacığım. Zıplama babacığım, bak düşeceksin şimdi.
E bırak eğlensin çocuk.
Çıkış işlemlerini hallettiniz mi?
Basri Baba bakıyor.
Kadir. Tamam oğlum kağıtlar.
Heh, oldu mu baba?
Oldu oldu, gidebiliriz.
Şükran? Şükran'a bir şey oldu.
Şükran!
Şükran!
Kızım.
Şükran!
Şükran!
Kızım.
Şükran kendine gel tatlım.
Baba bir doktor çağır hemen.
Doktor çağırın.
Hemen çağırıyorum.
Basri!
Şükran!
Doktor! Hemşire hanım! Hemşire hanım, doktor çağırın hemşire hanım.
Basri koş! Koş Basri koş!
Şükrancığım kendine gel tatlım.
Babacığım, babacığım uyan ne olur babacığım.
Geliyor mu doktor?
Geliyor.
Şükran.
Kızım ne olur.
Doktor geliyor.
Kızım ne olur ya.
Sakin olun. Sakin olun.
Doktor geldi.
Bize müsaade edin. Bize müsaade edin. Bir müsaade edin bize. Açılalım, açılalım. Kafasını vurdu mu?
Hayır, direkt yatağa bayıldı.
Ekokardiyografi çekildi. Kalbinde geniş 8 milimetrelik VSD tespit ettik.
Ne demek o?
Şükran'ın kalbinde bir delik var. Bayılması bu yüzden.
Ne yapacağız peki?
Delik küçük olduğunda müdahalede bulunulmuyor. Ama maalesef ki Şükran'ınki geniş. Ameliyat olması gerekebilir.
Tamam. Ne gerekiyorsa yapın o zaman. Öyle değil mi Kadir Bey?
Bizim hastanemiz böyle bir ameliyat için yeterli değil. Daha büyük bir hastaneye sevk edilmesi lazım. Özellikle pediatrik kalp damar cerrahı olan bir hastaneye. Bana soracak olursanız uzman bir doktorun görmesi iyi olur. O daha doğru karar verecektir.
Tamam. Bana bırakın. Hemen çıkış yapabiliyor muyuz peki?
Elbette. Durumu stabil.
Tamam. Alo. Kemal Bey merhaba, ben Türkan Erten. Teşekkür ederim. Sizden bir ricam olacaktı.
Evet, tanı doğru konmuş. Geniş bir VSD. Ameliyat olması gerekiyor.
Çok zor bir ameliyat mı?
Basit bir ameliyat değil. Maalesef açık kalp ameliyatı. Hayati risk taşıyor. Ama biz elimizden geleni yapacağız.
Ameliyatsız çözülemez mi peki?
Delik daha küçük olsaydı bir kateter ile kapatılabilirdi. Ama maalesef bir şemsiyenin kapatamayacağı kadar büyük. O yüzden ameliyat şart.
Peki hemen mi yapmamız lazım? Biraz vaktimiz yok mu?
Tabii ki var. Hemen acil ameliyat almak zorunda değiliz. Bir iki gün bekleyebiliriz. Ama hastanın defekte bağlı hipertansiyonu var. Yakın zamanda kalıcı hipertansiyon gelişebilir. O zaman ameliyat etme şansını da kaybederiz. O yüzden bir an önce ameliyat etmekte yarar görüyorum ben.
En azından bir iki gün eve çıkarsak. Yani birkaç gün evinde yatsa.
Tabii ki götürebilirsiniz bir iki gün. Hem hastanın ameliyat öncesi stresini almış olursunuz. Ancak fiziksel aktivitelerine dikkat etmek şartıyla. Koşmak, yorulmak, zıplamak yok. Şu anda çok riskli şeyler bunlar Kadir Bey.
Çok uzak ülkelerin birinde şirin mi şirin, tatlı mı tatlı, altın kalpli bir prenses yaşarmış. Ejderhalar üzülür. Keşke bizim de altın bir kalbimiz olsaydı. O zaman biz de tatlı bir prenses olurduk derlermiş. Ama altın kalpli prensesi babası korurmuş. O yüzden ona bir sihir yaptırmış. Ejderhalar altın kalpli prensesin yanına yanaştığında prenses hemen bayılırmış. Ejderhalar da onun yerini bulamazlarmış. Ejderhalar yeni bir yol aramışlar. Altın kalpli prensesi yakalamaya çalışmışlar. Düşünmüşler, taşınmışlar. Sonra demişler ki, altın kalpli prenses hoplayıp zıplarsa hemen onun yerini tespit ederiz demişler. Ve onu yakalarız diye sözleşmişler. Babası demiş ki, ben yokken sakın hoplayıp zıplama. Sonra seni yakalarlar. Altın kalbini ejderhalara kaptırırsın demiş. Altın kalpli prenses de babasının sözünü dinlemiş. Asla hoplayıp zıplamamış. Sakin sakin yatıp dinlenmiş. Ejderhalar da onu yakalayamamışlar. Hadi kızım. Hadi gel bakalım. Hadi uzan bakalım birazcık. Bunu da al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.